Medyaskop ekranlarından merhaba. 31 Mart yerel seçimlerinin ardından gözlerin çevrildiği illerden biri de Eskişehir oldu. Eskişehir'de 25 yıl süren Yılmaz Büyükerşen kendi genel sekreterine görevi devretti. Ona el verdi ve şu anda Eskişehir'in Büyükşehir Belediye Başkanı tarihinde ilk kez bir kadın ve Ayşe Ünlüce. Ama ona el veren Eskişehir'i Eskişehir, i Eskişehir i yapan bir Yılmaz Büyükerşen var. Yılmaz Büyükerşen şu anda konum Efendim hoş geldiniz. Hoş bulduk Göksel Hanım. Efendim e, hakikaten Eskişehir e, sizinle Eskişehir oldu. Bunu ben söylemiyorum. E, Uluslararası camiada bunu birden çok kez takdir etti. Pek çok ödül aldı Eskişehir. Pek çok özelliğiyle e, burası bir başka dünya oldu. Öğrenci kenti ama aynı zamanda yaşanabilir bir kent. E, nefes alınabilen bir kent. Ve 25 yıl siz yönettiniz. Ben asıl e, bu kırılma noktasına gelmek istiyorum. Siz ne oldu da bu seçimlerde aday olmadınız? Neden Ayşe Ünlüceyi seçtiniz? Ben tekrar aday olmayacaktım artık. 25 sene yaptıktan sonra yeter. Son dönemimi de zaten halkın ve partinin ısrarı üzerine aday olmuştum. Ama bir yandan da partide bir ayrışma vardı. Ve bir ayrışma var tabii. Var. Ve Eskişehir'de Eskişehir'de de, de ayrıştı. Ayrışma var. <laughs> yani iki ilçe belediyesi İki büyük ilçe belediyesi vardır Eskişehir'de. Evet. Ee, onların bir tanesi Kılıçdaroğlu taraftarıydı. Bir tanesi ise efendim, özel. ömrünü tutuyordu. Ya da Ekrem İmamoğlu mu? Ekrem İmamoğlu. ikiye ayrılmıştı parti. Yani demokratik sol demeyeyim de CHP, CHP ikiye ayrılmıştı. Tepebaşı Belediyesi, e, Kılıçdaroğlu tarafı, Odunpazarı Belediyesi ve başkanı meclis üyeleriyle ekipleriyle beraber. Onlar da yenilikçi taraftarıydılar. Ee, ben olmayacağımı bildirdim. Hatta şöyle bir şey geçti. Önce adayların başvuru süresi var biliyorsunuz. Belli gün belli saate kadar. Saat beşe kadardır. Bizim il başkanı telefon ediyor genel başkana diyor ki genç bir başkandır. Yeni bir başkan seçilmişti. Yeni başkan seçilmişti. Diyor ki efendim bizde belediye başkanlığı için hiçbir aday müracaatı yok. Ne yapacağım? Bu saat dört buçuk sıraları falan geçiyor bu konuşma. Onun üzerine Genel Başkan Sayın Özgür Özel diyor ki hemen git üç başkana. Üçü de bugünkü görevlerine talip olacak böyle bir şekilde dilekçelerini al ellerinden ve internette bize geç buraya. Saat beşten önce olsun bu iş diyor. Hı hı. İl başkanı bu sefer bizi aradı. İki ilçe belediye başkanı erim ve beni. Dedi ki genel başkanın talimatı budur. Yeni seçilmiş. Şimdi genel başkan bir ricada bulunuyor. Ha, elbette bir bildiği vardır dedik. Biz 3 belediye başkanı üçümüz de dilekçelerimizi verdik Hı -hı. ve oraya geçti. Ama bir süre sonra ilan edilmedi. Başkaları ilan ediyor Bizim isimlerimizden bahsedilmiyor. Ben bunun üzerine genel başkana telefon ettim. Dedim niye etmiyorsunuz Hı -hı. ilan? Dilekçeleri aldınız. Halbuki biz olmak istemiyorduk. Hı -hı. Dolayısıyla biz geri alabiliriz dilekçelerimizi. Atla gel konuşalım dedi. Kalktım Ankara'ya gittim. Ankara'da konuşurken neden olmak istemediğimi sordu sebeplerini sıraladım hı hı. saydım arkasından peki yerine dedi büyükşehir belediye başkanlığını yapacak kimse var mı e, var ama dedim siz önce bana şunun cevabını verin neden ilan etmediniz şimdiye kadar bizim başvurularımızı e, dedi ki anket yaptırdık anketle belirliyoruz e, dedim ne çıktı bizim için çok mu düşük çıktı yok dedi siz %80 dedi oy aldınız hı hı. diğer belediye başkanları da dahil ama biz yenilik taraftarı isteyen kitle olduğunu Eskişehir'de sizi isteyecekler mi, istemeyecekler mi diye bir ceryan belirdi. Anket yaptık onun için tekrar. Orada da yüzde seksen çıktınız dedi. Peki dedim yani yüzde seksen çıktık ama ben olmayacağım zaten bilesiniz. Direkçemi geri alıyorum. Yerine adam var mı dedi. Var dedim. Kim dedi? Genel sekreterim dedim. Kadın mı erkek mi dedi? Kadın dedim. Olabilir mi, yapabilir mi? ben bana basında falan filan Eskişehir evladıdır hocam derler. Hep. Hı -hı. Çocuğudur derler. E, çocuğumu bilmediğim bir kimseye teslim etmezdim. Hı -hı. Etmemem lazım. Benden daha iyi belediyecilik yapabilir. Bunu da ispat edebilir dedim. Hukukçu dedim. Kadın dedim. Sonra başka bir şey daha söyledim. Bakın dedim bunu yaparsanız eğer parti meclisi olarak bizim adayımız Ayşe Ünlüce'dir derseniz daha başka hareketler göreceksiniz. Kadın hareketi cesaret gelecek kadınlara. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi olarak benim izlediğim şimdiye kadar kadın kotaları, gençlik kotaları koyuyorsunuz. Yeteri kadar sayıda bayan müracaat etmiyor oluyorlar. Meclis üyesi oluyorlar, belediye meclis üyesi falan olanlar var. Tek tek onlar da çok sayılı. Kadınlara cesaret gelmesi lazım. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürkçü kadınların hakim olduğu, sadece yerel yönetimler değil ama yerel yönetimlerle başlayan bir cereyanın da yaratılacağı bir adayı size gösteriyorum. Şimdi dedim ilk defa bir büyükşehir belediye başkanınız hanım olacak. Evet bir tane var ilk defa dediğim daha önce Aydın'da Topuklu Efe çok evet. değerli bir arkadaşımız Ama var. Ama Eskişehir değil. Eskişehir değil. Eskişehir genelde seçmenleriyle bizim 99'da kazandığımız tarihe kadar hep sağ seçmenin ağırlıkta olduğu bir şehirdi. Hı hı. Ve devamlı olarak sağ partiler kazanırdı. Bakın dedim ki göreceksiniz kadınlarda müracaat başlayacak ve ben böyle bir hareketin de başlamasına sebep olur. Hele hoca kendisi yerine bir bayanı aday gösterdi. Biz de onu yaptık. Kendisine inanıyoruz derseniz büyük bir cereyan başlamış olacak dedim ee, bunu dedim göreceksiniz faydasını göreceksiniz ben kadınların ve gençlerin siz yenilikçi değil misiniz yenilikçilik taraftarısınız anketler yapıyorsunuz yeni başkanları belirlemek üzere yıllardan beri yapan ben ve benim gibi belediye başkanı arkadaşlarımın yerine bile yenilerini seçtirmek istiyorsunuz ama tanıyorsunuz ama tanımıyorsunuz onun için size dedim parti olarak çok büyük faydası olacaktır durdu Peki hocam size inanıyorum dedi. Ve böyle başladı Ayşe Hanım kabulü. Böyle başladı. Sizin de anladığım kadarıyla e, tekrar e, bu yeni yeni ekiple de bir e, sıcak çalışmanız başladı böyle. E tabii. De. Evet. Peki dedi çalışır mısın? Seve seve çalışacağım dedim. E, zaten benimle 8 sene birlikte oldu genel sekreterim olarak. E, hukuk anlayışı bir kere çok adil. Hakkaniyet taraftarı olan bir bayan. Çok tecrübeli hanımefendi bir bayan. Liyakati var liyakat arıyorsunuz hani bazen liyakatin fazlasına sahip bir arkadaşımız. Onun için ben dedim seve seve çalışıp destek olacağım kendisine dedim. Böyle oldu. Böyle oldu. Peki e, siz bir ara rahatsızlandığınızda da Sayın Kılıçdaroğlu geldi ve sizi ziyaret etti. Evet, eve geldi eşiyle beraber evet. bizi, benim evime geldi Eskişehir'de Evet. E, şu anda peki kendinizi nerede konumlandırıyorsunuz baktığınız zaman? Efendim tabii bizim hatamız şu. Söylendi, saklanacak tarafı da yok. Biz 11 büyük şehir belediyesi, hı hı. sonunda ona indi. Ekrem Bey'i bir tarafa ayıracak olursak, çünkü o bambaşka bir kulvarın içerisinde gidiyordu ve öyle oldu. Ee, diğer belediye başkanları Türkiye'nin başarılı belediye başkanlarıdır. Yani hı. Türkiye nüfusunun ve Türkiye milli gelirinin e, yarıdan fazlasına sahip olan belediyeler olduk. Hı. Gerçekten arkadaşlarımız 11 belediye başkanı arkadaşımız da çok başarılıydı. Haliyle e, bu belediye başkanlarının görevde kalmaları lazımdı. Ben hariç ben kalmam. Yani aday olmayacağımı belirlemiştim. Muğla belediye başkanı Sayın e, Osman Bey arkadaşımız o da olmayacaktı. Açık açık bunu beyan ettik. Bizim yerimize bulun bir şey ama gerçekten bizim yerimizi dolduracak, bizim ilke ve prensiplerimizden şaşmayacak. Siyaseti bizim güvenli yanların olması lazım, güvenilir şanslar olması lazımdır diye de söylüyorduk bunlar konuşuldu hepsini. Vallahi sonuçta Hanım'ı kabul etti parti meclisi. Siz Cumhurbaşkanı adayı göstermediği halde Kemal Kılıçdaroğlu'na iki kez göstermedi halde kırılmadınız ee, ama e, sanıyorum kırgınlığınızı ifade etti miştiniz bu o, ad, şeyinizi başvurunuzu evet. yapmanıza rağmen e, belediye başkanı göster gösterilmediğinizde kırıldınız öz. Biz 10 belediye başkanı 10 belediye başkanı aslında siyasette eksik olan vefa duygusu diye bir şey vardır. Heh, o, Ona bir örnek verelim dedik. Vefa kime e vefa göstermek istediniz? Yani Kemal Bey'e. Neden? Biz mesela ben beş dönemdir hep seçildim. Bizim diğer belediye başkanı arkadaşlarımız da birden fazla süreyle kimisi iki, kimisi üç, kimisi dört defa hep belediye başkanı aday olarak gösterildi. O zaman gösterildi. değişime kapılarınız kapalı değildi. Öyle mi anlamadım? Evet. evet. Hı. Ve e, biz istese Kemal Bey bize o dönemlerde de aday göstermeyebilirdi. Yani belediye başkanlığı sizi aday gösterdiği için bizi aday gösterdi. Minik, evet. onun için Vefa duygusu. Evet. Siyasete vefa duygusu denilen bir alışkanlığı da biz getirmiş olalım. <laughs> Örnek olsun dedik. 10 belediye başkanı ve onumuzda vefa duygusunun sonucu olarak Kemal Bey'in tarafını tutmaya karar verdik. Peki siz siyasette bunca deneyimli bir isimsiniz her anlamda her alanda. Eğer e, o eski yönetimle devam edilseydi şu anda Türkiye'de siyasi iklim bütünüyle değişti 31 Mart'tan sonra. Ülkenin batısından Anadolu'ya doğru hakikaten evet 99'dan beri Eskişehir CHP'li olabilir, DSP'li olabilir ama e, Anadolu'ya doğru bir kırmızı dalga yayıldı. Bu değişim eğer olmasaydı sizce bu mümkün olur muydu? Vallahi pek bir şey Düşünemiyorum. Olabilir miydi, olamaz mıydı şimdi? Yani biraz daha uzun düşünmem lazım herhalde. Ee, bir şeyler yapmak istiyorduk biz. Yani bir bakıma Cumhuriyet Halk Partisi'nin de yeni genel başkanı seçildikten sonra kendimizdeki hataları, kusurları da düzeltebilmek için bir araya geldiğimiz oluyordu. Arkadaşlarla konuşuyorduk. Kurultay yani, sonrası yani mı? Evet, evet. kurultay sonrasında. Düşünüyorduk. Fakat bir sonuca varamıyorduk. Ama örnek vermek istedik. Biz hep icraatlarımızda da büyükşehir belediye başkanları olarak hep yeniliğe doğru götürmek istedik partiyi. Hı hı. Tabii onunla e, partideki yeni genel başkan ve ekibi yani çok sayın Özgür Özel hı hı. E, şimdi daha çok kendisini tanımaya başladık. Hı hı. Yani onlar da yaptıkları hataları anladılar zannediyorum. Makas daralıyor o zaman öyle evet, mi anlamadayız? Evet, evet. yani yüzde yüz artık e, makas iki tarafı hı hı. E, ne diyorlar şimdi kağıt kağıttan taş makas diye de bir tabir evet, var değişik bir evet. şey ama neyi anlatmak istiyorlar onu da bilemiyorum. Fakat e, şimdi eğer Sayın Özgür Özel ki bize de ümit verdi. Öyle mi? Evet. Özgür Özel size de ümit bize verdi. Bize de ümit verdi. Nasıl bir ümit verdi? Efendim şimdi baktık konuşmalarıyla düşünceleriyle düşüncelerini ifade etmekle ondan sonra mutlak surette parlamenter sisteme dönülmesi ki bizim en büyük isteğimizdi. Hı hı. Yani fabrika ayarlarına dönülmesi gerekiyordu. Hı hı. Nitekim ondan sonra Özgür Bey benimle bir iki defa daha görüştü. Ve bir görev vereceklerini bana kamuoyuna ilan etti. Koordinatör olacak dedi. Partileri, belediyeleri yeni belediyeler, eski belediyeler değerlendirecek hepsini. Not verecek dedi. Hatırlarsınız. Elbette. Basından olduğumuza Elbette. göre onlar hem Elbette. bülten olarak hem demeç olarak Elbette. sizlerle intikal etti kamuoyuna. Ee, bana sordu. Ne düşünüyorsun hocam dedi. Tecrübeli bir hocasın, eğitimcisin, eğitim kökenin var. Vallahi dedim hepiniz fabrika ayarı diye bir takım sözcükler söylüyorsunuz ama fabrika ayarının ne olduğunu dedim pek bilen olduğunu zannetmiyorum ben çünkü neden yakın tarihi daha dahi bilmeyenler var yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde yeni milletvekillerinden yeni belediye başkanlarından eskilerine varıncaya kadar yakın tarihi çok iyi bilmeleri lazım Atatürk döneminden Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren bugüne kadar demokrasi nedir? Dünyada hangi ülkeler demokrasi adı altında idare oluyor? Dünyada hangi ülkeler cumhuriyet adıyla, cumhuriyetle hiç ilgisi olmayan, bizim anladığımız anlamda cumhuriyetle ilgisi olmayan bir sistemin e, uygulamasını yapıyorlar? Doğu bloku var, batı bloku var, az gelişmişler var, gelişmekte olanlar var. Bütün bunların ötesinde bir de Orta Doğu var. Orta Doğu ateş çemberi etrafını hı. sarmış Türkiye'nin. Bütün siyasetçilerin bunu bilmesi gerekir bilmesi diyorsunuz. Bilmesi gerek. Siz. Yani ben demokrasinin evet. demokrasinin yerel yönetimlerde kurulacağına inanıyorum. Hı hı. Bu yeni değil. Bu benim ta gençlik yıllarımdan beri, akademisyenlik dönemimden beri aklımda olan. Bu durumda bir... da şimdi elinize belki daha önce hiç geçmeyen bir fırsat evet, geçti. Evet. Tam olarak siz o rehberliği yapabilecek pozisyondasınız. Evet. Yani bunu biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni gençleri Evet. Genç seçilenler, şimdi alınmasınlar benim böyle söylememden ama hakikaten onların bilmeleri lazım gelen daha o kadar çok şey var ki. Benim 40 senem eğitimde geçti, hatta 40 seneden daha fazlası akademisyen olarak geçti. Gençlik yıllarım var, gençlik yıllarında özellikle 1950'li yıllarda gazeteciliğim var, siyaseti çok evet. yakından takip eden bilen. Peki gençlik hareketlerinin başında olan bir insandım. Gazeteciliğim vardı. Ben e, çok çok şaşırdım sizi dinledikçe. E, gördüğüm kadarıyla Yılmaz Büyükerşen e, artık değişimci. Evet. Öyle mi? Evet. Değişimci senin. Değişimciyim ve öğret yani bildiklerimizi öğretmemiz lazım. Bizim kuşağın görevi o. Yoksa kenara çekilip de onları eleştirmek, arada bir demeç verip işte biz böyle düşünüyoruz ama yanlış yapıyorlar onlar falan filan demek değil. Öyle bir sistem kuralım ki yeni seçilen belediye başkanları gençler, en gençler, daha evvelce seçilmiş olanlar e, belediyelerin sistem diye bir şey kalmadı bir kere Türkiye'de. Ne merkezi hükümetin bir sistemi kaldı, ne yerel yönetimin bir sistemi kaldı ama yerel yönetimlerle evvela demokrasiye kavuşmamız lazım. Demokrasinin ne olduğunu anlamamız lazım. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının kurduğu cumhuriyette siyasi yaklaşımları nasıl oldu? Nasıl başarılı oldular? Bunları çok iyi bilmemiz lazım. Evet. Ben ve o inançlıyım. Bu, Eğitmemiz lazım. Siz de bu eğitim misyonunu CHP'de aktif olarak önümüzdeki 5 yıl süresince sanıyorum üstlenmiş Bakın, Bir ekipten birisiniz. Sayın Genel Başkan en son şunu söyledi bana. Dedi ki: e, öyle bir sistem kuralım ki eğitim sistemi eski genel başkanlarımız tecrübeli. Efendim eski bakanlık yapmış bir sürü milletvekilimiz var. Hariciyede bulunanlar var. Dış politikaları çok iyi bilenler var. Başarılı belediye başkanlarımız var. Başarılı bakanlık yapmış arkadaşlarımız var. Bunlar ve akademisyen olarak siyasi bilimlerde ders veren bilim adamlarımız var akademisyenler. Onlardan da yararlanarak bir eğitim öğretim sistemi kuralım. Belediye ve, başkanlarına eğitim öğretimden söz ettik doğru mu? Sadece belediye başkanları değil. Belediye meclis üyelerine. Ha, belediyelerin bütününe. Belediye meclis üyelerine, parti il başkanları, ilçe başkanlarına. Yani bayağı ciddi eğitim yapacaksınız ve, ve imtihan başladı. yapacaksınız, not atacaksınız bunlara ve de öğrenecekler demokrasiyi de öğrenecekler. Türkiye'de halen sistem diye yutturulan bize değişiklikler anayasa evet. değişiklikleriyle evet, evet. falan filan karma karışık. O bir zaman e... yapıya kavuştu siyaset Türkiye'de. Önce bunu ayıklamamız lazım. Arap saçına döndü. Doğru. Sistem kalmadı. Sadece belediyeleri, belediyelerle ilgili kanunlar e, idare etmiyor. O zaman yeni seçilen belediye başkanları ve meclis üyelerinin tamamı artık sizlerin merceği altında. Doğru evet, mudur? Evet. Doğru düşünüyorum. Bunu söyleyerek sonra noktayı koyabilir miyiz? Son bir soru. Koyabilirsiniz sözü. ama çok tartışılacak tarafları var daha bu konuların. Elbette. Ama beş sene de var önünüzde. Evet. Efendim, ha, O buyur. beş sene şu. Bir daha belediye başkanı olmak isteyenler Sayın Özgür Özel'in söylediğini söylüyorum. Eee Belediye meclis üyesi olmak isteyenler, efendim partilerde il başkanı, ilçe başkanı gibi görevler almak isteyenler. Bütün bunların artık bir sertifikası, bir diploma, diplomaya benzer sertifikası olacak. Ancak onlar müracaat edebilecekler Büyükşehir Belediye Başkanı olmak için. Bir sonraki meclis üyeleri böyle bir CHP olacak? Şart. Peki, aldıkları efendim. notlara göre değerlendirecek Tabii. parti genel merkezi. Ve <laughs> adını da... Söylememde hiçbir sakınca yok artık. Hı hı. Sayın Özgür Özel diyor ki bir akademi kuralım. Hı hı. Bu akademinin adı demokrasi ve yerel yönetimler olsun. Kuruyorsunuz dedi o zaman. İnşallah. Efendim. Partinin yetkili organlarından karar alacak tabii bunları gerçekleştirebilmek için. Çok teşekkürler efendim. Bizi kırmadınız. Ben teşekkür ederim. Ve aslında bir yandan Türkiye'nin siyasi tarihinin önemli bir bölümüne bir yandan da yakın geçmişimize ışık tuttunuz. Çok teşekkürler yayınımıza katıldınız. Ben Biz, teşekkür deyim. ediyorum. Sayın Yılmaz konumuz konuğumuz Eskişehir'deydik. Bir başka gün bir başka konukla yine karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın efendim.